Bu videoda toksik bir insanı, bir narsisti hayatınızdan çıkardığınızda ve onu tamamen görmezden gelmeye başladığınızda kapalı kapılar ardında tam olarak nelerin yaşandığını, o buz gibi sessizliğin karşı tarafta hangi psikolojik fırtınaları kopardığını ve bu sürecin sonunda onun neden peşinizde yalvarma noktasına gelebileceğini tüm aşamalarıyla ortaya koyacağım. Evet, doğru duydunuz. O kontrol edilemez zannettiğiniz gücün aslında nasıl bir kumdan kale olduğunu göreceksiniz. Ama bu video size basit bir sessiz kalma tavsiyesi vermeyecek. Bu videonun sonunda sadece görmezden gelme taktiğinin yüzeysel bir tanımını öğrenmeyeceksiniz. Bu eylemin narsistin beyninde yarattığı kimyasal ve psikolojik çöküşün 7 aşamasını tüm çıplaklığıyla göreceksiniz. Panik, öfke, pazarlık ve nihayetinde çaresizlik. Her bir aşamada size karşı hangi taktikleri kullanacağını önceden bilecek, hangi tuzağa düşmemeniz gerektiğini net olarak anlayacaksınız. Ve en önemlisi, bu bilgiyi bir intikam aracına değil, yıllardır sizden çalınan o iç huzurunu ve öz saygıyı geri alacağınız, kendi sarsılmaz özgürlüğünüzü inşa edeceğiniz kalıcı bir güce nasıl dönüştüreceğinizi adım adım öğreneceksiniz. Hazırsanız gücü geri alma operasyonuna başlayalım. İlk olarak sahneyi doğru hazırlamalıyız. Görmezden gelme nedir ve daha da önemlisi ne değildir? Bunu anlamak tüm sürecin temelini oluşturur. Çünkü buradaki zihniyet bir ceza verme değil, bir özgürlük beyanıdır. Pek çok insan narsistin manipülatif bir silahı olan küsmeyi, yani silent treatment'ı bizim bahsettiğimiz bilinçli yok saymayla karıştırır. Arada devasa bir fark vardır. Küsmek, karşı tarafı cezalandırmak, kontrol etmek ve istediğini yaptırmak için kullanılan pasif-agresif bir saldırıdır. Oysa bizim bahsettiğimiz görmezden gelme, yani literatürdeki adıyla no contact, kendi ruh sağlığınızı korumak, zehirli bir etkileşimden kendinizi çekmek için ördüğünüz kutsal bir savunma duvarıdır. Biri sizin gücünüzü geri almak, diğeri ise karşı tarafın gücünü pekiştirmek içindir. Peki, kendinize şu dürüst soruyu sorun. Neden daha önceki yok saymalarınız işe yaramadı? Muhtemelen daha önce de onu görmezden gelmeyi denediniz. 2 gün telefonlarına çıkmadınız, mesajlarına cevap vermediniz. Ama üçüncü gün ne oldu? Attığı tek bir mesaja, yaptığı tek bir drama hamlesine dayanamayıp o döngüye geri döndünüz, değil mi? Çünkü o yok sayma sadece dışsal bir eylemdi. Zihniniz, kalbiniz, enerjiniz hala ondaydı. Sürekli acaba ne yapıyor, bensiz ne halde diye düşünüyordunuz. İşte bu yüzden başarısız oldunuz.
Gerçek ve kalıcı görmezden gelme, içsel bir kararlılıkla başlar. Bu, sadece telefon numarasını engellemekten çok daha fazlasıdır. Bu, onu zihninizdeki ve kalbinizdeki tahtından indirmektir. Bu, enerjinizi ondan tamamen çekip kendi iç kalenizin surlarını onarmaya başlamaktır. Bu bir davranış değil, bir varoluş haline geçiştir. Bu karar netleştiğinde dış dünyadaki eylemleriniz sadece birer formaliteye dönüşür. Bu içsel kararı verdiğinizde ilk şok dalgası başlar.
Sessizliğinizin ilk 72 saati, narsistik sistemin ilk hata sinyallerini verdiği kritik bir dönemdir. İlk aşama, kafa karışıklığı ve test etme aşamasıdır. Sessizliğinizin ilk anlarında narsist bunu büyük bir tehdit olarak algılamaz. Muhtemelen herhalde yine tribüne atıyor, yakında yelkenleri suya indirir diye düşünür. Bu yüzden sizi test etmeye başlar. Amacı hala orada olup olmadığınızı, hala onun yörüngesinde dönüp dönmediğinizi anlamaktır. Size alakasız bir zamanda komik bir video gönderir. Hiç gereği yokken ortak bir tanıdıkla ilgili bir dedikodu yazar. Ya da masum görünümlü bir soru sorar. O faturayı ödemiş miydin? Bunların hiçbiri masum değildir. Hepsi birer oltadır. Sizin bu testlere nasıl tepkisiz kalacağınız oyunun devamını belirler. Her cevapsızlık onun zihnindeki alarm zillerini biraz daha yükseltir. Oltalar işe yaramadığında ve sizden beklediği tepkiyi alamadığında ikinci aşamaya geçilir. Öfke ve suçlama patlaması. İşte bu noktada panik başlar ve o panik en bildiği ve en çok kullandığı duyguya, yani öfkeye dönüşür. Kontrolü kaybettiğini ilk kez bu kadar net hisseder. Telefonunuz zehirli mesajlarla dolmaya başlar. Bu yaptığın çok çocukça, sorunlarınla yüzleşmek yerine korkak gibi kaçıyorsun. Ya da en sevdiği taktikle silahı size çevirir. Asıl narsist sensin, insanları böyle yok sayarak cezalandırıyorsun. Bunları duyduğunuzda sakın tuzağa düşmeyin. Bu suçlamaların hiçbiri sizinle ilgili değil. Bunlar besin kaynağı kesilen bir bağımlının çaresizlik çığlıklarıdır. Sizin öfkelenip cevap vermeniz ona tam da aradığı o drama besinini geri verecektir. Sessizliğiniz ise onu bir sonraki, daha derin bir çöküş aşamasına itecektir. Bu ilk iki aşama, yani kafa karışıklığı ve öfke, sadece buzdağının görünen kısmıdır. Asıl fırtına, narsistin beyninin içinde kopar. Onu çıldırtan şey sizin sessizliğiniz değil, o sessizliğin tetiklediği kendi içindeki dipsiz boşluktur. Bunu anlamak için narsistik besin bağımlılığını kavramamız gerekir. Narsist, duygusal tepkilere bağımlı yaşar. Sizin sevginiz, hayranlığınız, ilginiz ve hatta öfkeniz, korkunuz, gözyaşlarınız. Bunların hepsi onun egosunu besleyen, kendini değerli hissetmesini sağlayan birer uyuşturucudur. Siz onun en sevdiği uyuşturucunun ana tedarikçisiydiniz. Ve şimdi damarı kestiniz. Vücut, yani onun psikolojisi, yoksunluk krizine girer.
Öfke de işe yaramayınca sistem bir sonraki aşamaya geçer.
Panik ve terk edilme korkusunun tetiklenmesi. Bu onun en derin, en ilkel yarasıdır. Öfke maskesinin altındaki o küçük, değersiz ve yetersiz çocuğun korkusudur. Bu korku yüzeye çıktığında kendini acındırma ve kurban rolü başlar. Size artık öfkeyle değil, kırılganlıkla yaklaşmaya çalışabilir. Bu, sizi vicdanınızdan yakalamak için kurulan yeni bir tuzaktır. Bu ilk üç aşamayı, yani kafa karışıklığını, öfkeyi ve panik halini yaşayanlarınız, hangisinin size en tanıdık geldiğini, hangisinin sizi en çok zorladığını yorumlarda paylaşabilir mi? Bu, hem sizin bu yolda yalnız olmadığınızı görmenizi, hem de başkalarının tecrübelerinden öğrenmemizi sağlayacaktır. Eski yöntemlerin, yani öfkenin ve suçlamanın işe yaramadığını anladığı an, dördüncü aşama başlar. Strateji değişimi ve Hoover hazırlığı. Hoover kelimesi, elektrik süpürgesi markasından gelir ve narsistin sizi tekrar hayatına, o zehirli döngüye geri çekme girişimlerini ifade eder. Beyni sizi geri kazanmak için çok daha etkili, çok daha kurnazca yöntemler aramaya başlar. İşte videonun başlığındaki o yalvarma aşamasının temelleri tam da bu anda atılır. Artık savaşın şekli değişmiştir. Düşman şimdi dost maskesi takacaktır. Ve böylece Hoover operasyonu başlar. Bu, başlığın ana vaadinin gerçekleştiği, narsistin sizi geri çekmek için tüm silahlarını kullandığı bölümdür. Peşinizde yalvarması an meselesidir. Çünkü kullanacağı silahlar artık öfke değil, sahte bir sevgidir. Beşinci aşama, sevgi bombardımanı iki noktasıdır. Bu, ilişkinin başındaki o büyülü günlerin bir kopyasıdır ama çok daha yoğun ve yapaydır. Telefonunuza daha önce hiç duymadığınız kadar romantik ve pişmanlık dolu mesajlar gelmeye başlar. Sensiz ben bir hiçim, hayatımın anlamı sensin, şimdi anladım. Değerini bilemedim, ben bir aptalım, ne olur bana bir şans daha ver. Değişeceğim, yemin ederim, senin için her şeyi yapacağım. Bu sözlerin sıcaklığına kanmayın. Bu bir sevgi beyanı değil, bir geri kazanma operasyonudur. Amaç sizi sevmek değil, sizden alacağı besini geri getirmektir. Bu sevgi seli de sizi ikna edemezse 6. aşamaya geçilir. Geleceğe yönelik sahte vaatler ve pazarlık. Bu aşamada narsist sizin şikayet ettiğiniz tüm sorunları çözeceğine dair somut sözler vermeye başlar. Söz veriyorum, hemen bir terapiye başlayacağım. O sevmediğin arkadaşlarımın hepsiyle bağımı koparacağım. İstediğin her şeyi yapacağım, yeter ki geri dön.
Bu vaatler sadece o anki krizi atlatmak için tasarlanmış boş çeklerdir. Tuzağa düşüp geri döndüğünüz an, o çeklerin karşılıksız olduğunu ve eskisinden çok daha kötü bir döngüye girdiğinizi acı bir şekilde görürsünüz. Ve geldik zirveye, 7. aşama. Nihai çaresizlik, acındırma ve yalvarma noktası. Artık tüm maskeler düşmüş, tüm stratejiler iflas etmiştir. Geriye tek bir silah kalmıştır. Sizi vicdanınızla ve merhametinizle vurmak. Bu aşamada kapınıza gelebilir, saatlerce ağlayabilir. Ortak arkadaşlarınızı arayıp, o bensiz ne kadar kötü durumda, perişan halde diye haberler yollatabilir. Hatta bazı durumlarda kendine zarar verme veya intihar imaları gibi tehlikeli manipülasyonlara başvurabilir. Bu noktada şunu net olarak anlamalısınız. Bu bir sevgi gösterisi değil, kontrolü tamamen kaybetmenin yarattığı varoluşsal bir krizdir. Bu bir aşk değil, bir yoksunluk nöbetidir. Onun bu hali sizin ne kadar değerli olduğunuzu değil, onun size ne kadar bağımlı olduğunu gösterir. Tüm bu 7 aşamayı gördünüz. Peki bu oyun nasıl biter? Zafer anı nedir ve sonrası nasıl şekillenir? İşte en kritik nokta burası. Çünkü gerçek zafer, onu yalvarırken görmek değil, onun yalvarmasının artık sizi etkilememesidir.
Gerçek güç anı, onun kapınızda ağlarken sizin içinizdeki merkezin sarsılmadığı andır. Onun çöküşünü izlerken zevk almak değil, o çöküş karşısında bile kendi iç huzurunuzu koruyabildiğiniz andır. Bu, sizin değerinizin kaynağını artık ondan almadığınızın kanıtıdır. Onun onayı sizi nasıl yüceltmiyorsa, onun yalvarması da sizi tuzağa düşüremez. Değeriniz, onun iki dudağının arasında değildir. Peki bu yalvarmalara karşı verilecek cevap nedir? Ya da cevapsızlık mı? Psikolojide gri kaya metodu olarak bilinen tekniği burada kullanacaksınız. Bir gri kaya gibi sıkıcı, tepkisiz ve donuk olacaksınız. Cevap vermek zorunda kalırsanız cevaplarınız kısa, duygusuz ve bilgi içermeyen cümleler olmalı. Anlıyorum. Bu senin düşüncen. Kendine iyi bak. Ama bunlardan çok daha güçlüsü, en etkili olanı hiçbir cevap vermemektir. Sessizliğiniz ona verebileceğiniz en net mesajdır. Bu kararlı duruşu sergilediğinizde döngü kırılır. Narsist sizden beslenemeyeceğini anladığı an tıpkı bir vampir gibi yeni bir kurban, yeni bir besin kaynağı aramak için uzaklaşır. Oyun biter ama bu bir son değildir. Bu sizin için yepyeni bir başlangıçtır. Artık finaldeyiz. Kale kapılarını kapattık ve içeri, yani kendi ruhumuza dönme vaktimiz geldi. Artık onu değil, kendimizi izleme zamanı. Şimdiye kadar onun attığı adımları, 7 aşamalı çöküşünü inceledik. Ama bu bilgiyi öğrendikten sonra odağı hemen kendimize çevirmeliyiz. Artık o ne yapıyor diye düşünme zamanı. Soru şu, Ben ne yapıyorum? Yıllardır yara almış ruhumu nasıl onarıyorum? Bu şifa yolculuğu, kalbi onu en iyi onaracak olana, yani yaratıcısına sunmakla başlar. Bu, kendi içsel gücünüzü ve değerinizi bir faniye değil, ebedi olana bağlamaktır. Bu, özgürlüğün ta kendisidir. Bu süreçte sabırlı olun. Yaralar bir gecede iyileşmez ama attığınız her adım sizi daha da güçlendirir. Onu görmezden gelmek bir intikam yemini değildir. Bu, kendi ruhunuza verdiğiniz bir şifa sözüdür. Bu, benim değerim, benim huzurum, benim hayatım bir başkasının manipülasyonlarına yem edilemeyecek kadar kıymetlidir demenin en güçlü eylemidir. Eğer siz de bu kölelik zincirini kırmaya ve kendi özgürlük kalenizi inşa etmeye karar verdiyseniz, bu kararlılığımızı mühürlemek için yorumlar bölümüne büyük harflerle yazın, "Peşimde değil, kendi huzurumun peşindeyim." Bu videonun bu zehirli döngüde sıkışıp kalmış birilerine ulaşması için beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ve unutmayın, siz yalnız değilsiniz. Kendi değerinizi fark ettiğiniz an en büyük güce ulaştığınız andır. Allah'a emanet olun.